Merhaba. Merhaba, Pınar'ın Örgü Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben bugün sizlere çok güzel, çok şık bir ajurlu örgü modeli anlatacağım. Modelimiz çok güzel ve çok kolay bir model. Benim orta kalınlıkta bir bebe yünüm var. üç buçuk numarada şişlerim var. Modelimize geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videolarımı beğeniyorsanız beğeni yapmayı unutmayın. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Dilerseniz modelimizi yapmaya başlayalım. Modelimiz dokuz ilmek ve katlarından oluşmakta, artı dört ilmekten oluşmakta. Ben iki model üzerinden anlatacağım. Onun için toplamda yirmi iki ilmek şişime alarak başlıyorum. yirmi iki ilmeği tamamladım ben. iki, dört, altı, sekiz, on, iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki. Siz de ne hangi model için yapmak istiyorsanız örgü için dokuz ve dokuzun katları artı dört ilmek yapacaksınız. Ben lastik üstüne yapmıyorum ama siz istediğiniz lastiğin üstüne kurabilirsiniz. Arka yüzdeyiz. Bu sırada bütün ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz. Kenar ilmeğimizi de ilk sıra olduğu için ilmeğimizi ters olarak ördük. Modelimiz ön yüzden kurulmakta. Bu sırada bütün ilmeklerimiz ters. Bütün ilmeklerimiz sıra sonuna kadar ters. Modelimizin ön yüzündeyiz ve bu sırada modelimizi kuruyoruz. Kenar ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Kenar ilmeğimizden sonra iki ters ilmek örüyoruz. Bakın arkadaşlar, burada üç ilmeğimiz var. Bu üç ilmeğimizi yönlerini değiştiriyoruz. Ama sizin ilmekleriniz böyleyse siz değiştirmeyin. Bu üç ilmeği soldan sağa doğru kesiyoruz. Bir ilmek doluyoruz. Bir ilmek düz örüyoruz. Bir ilmek doluyoruz. Bu üç ilmeği birden kesiyoruz. iki ters ilmek örüyoruz. Bakın yine burada üç ilmeğimizin yönlerini değiştiriyoruz. bir, iki, üç.
üç ilmeğimizi soldan sağa doğru kesiyoruz. Bir doluyoruz, bir düz örüyoruz, bir doluyoruz, üç ilmeği birden kesiyoruz. iki ilmeği ters örüyoruz. Kenar ilmeğimizi de düz olarak örüyoruz. Modelimizin ikinci sırasındayız ve arka yüzündeyiz. Modelimiz dört sıradan oluşmakta. Kenar ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Kenar ilmeğimizden sonra iki düz ilmek örüyoruz. Bir ters örüyoruz. Bakın burada bizim önde doladığımız ilmeğimiz var. Bu doladığımız ilmeği gördüğümüzde bir ilmek daha doluyoruz. Bu ilmeğimizi ters örüyoruz. iki. Bakın bu da doladığımız ilmek. Bunu da ters olarak örüyoruz. Burada yine ilmek doluyoruz. Yine burada bir ters örüyoruz. iki düz örüyoruz. Bakın yine bir ters. Yine bizim doladığımız ilmeğimiz. Bu ilmeği gördüğümüzde bir ilmek daha doluyoruz. O il, doladığımız ilmeği de ters olarak örüyoruz. bir. Bakın bu da bizim yine doladığımız ilmeğimiz. Bunu da ters olarak örüyoruz. Bir ilmek daha doluyoruz. Bir ilmek ters örüyoruz. iki ilmek düz örüyoruz. Kenar ilmeğimizi de ters olarak örüyoruz. Modelimizin ön yüzündeyiz ve üçüncü sırasındayız. Burada ilmeklerimizi gördüğümüz gibi örüyoruz. iki ters, dokuz düz. dokuz düz ilmek örüyoruz. dokuz tane toplamda düz ilmek örüyoruz. iki ters, dokuz düz. dokuz düz ilmek örüyoruz. iki ters, kenar ilmeğimizi de düz olarak örüyoruz. Modelimizin arka yüzündeyiz ve dördüncü sırasındayız. Kenar ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Kenar ilmeğimizden sonra iki düz ilmek, dokuz ters ilmek. Ben bunu lastik üstüne kurmadım ama siz istediğiniz lastiği yapabilirsiniz. dokuz ters, iki düz, kenar ilmeğimizi de ters olarak örüyoruz. Modelimizi bir kez kurduk arkadaşlar. Ve bir kere daha beraber kuralım modelimizi.
Modelimiz dört sıradan oluşmakta. Kenar ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Kenar ilmeğimizden sonra iki ters ilmek örüyoruz. Bakın yine burada üç ilmeğimizin yönünü değiştiriyoruz. Yönlerini değiştiriyoruz. Bu üç ilmeğimizi soldan sağa doğru kesiyoruz. Bir doluyoruz, bir düz örüyoruz. Bir doluyoruz, üç ilmeğimizi birden örüyoruz. iki ters ilmek yapıyoruz. Bakın yine burada ilmeklerimizin yönünü değiştiriyoruz. Yine ilmeklerimizi şöyle bir gevşetelim. Soldan sağa doğru kesiyoruz. Bir doluyoruz, bir düz örüyoruz, bir doluyoruz. üç ilmeği birden örüyoruz. iki ters ilmek örüyoruz. Kenar ilmeğimizi de düz olarak örüyoruz. Modelimiz de ortaya çıkmaya başladı yavaş yavaş. Modelimizin arka yüzündeyiz ve ikinci sırasındayız. Kenar ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Kenar ilmeğimizden sonra iki düz ilmek, bir ters ilmek örüyoruz. Bakın önde doladığımız ilmeğimiz. Bu ilmeğimizi gördüğümüzde bir düz örü, bir arttırma yapıyoruz, doluyoruz. Arttırdığımız öndeki ilmeğimizi ters olarak örüyoruz. iki. Bakın bu bizim öteki arttır doladığımız ilmeğimiz. Bunu da ters olarak örüyoruz. Bir daha doluyoruz. O ilmeğimizi ördükten sonra bir ters örüyoruz. iki düz örüyoruz. Yine bakın düz, iki düzden sonra bir ters örüyoruz. Önde doladığımız ilmek. Bu ilmeği gördüğümüzde bir dolama daha yapıyoruz. Önde doladığımız ilmeği de ters olarak örüyoruz. Bakın bu da bizim doladığımız ilmeğimiz. Bunu da ters olarak örüyoruz. Ve bir ilmek daha arttırıyoruz. Bir ters örüyoruz. iki düz örüyoruz. Kenar ilmeğimizi de ters olarak örüyoruz. Modelimizin ön yüzündeyiz ve üçüncü sırasındayız. Kenar ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Bu sırada bütün ilmekleri gördüğümüz gibi örüyoruz. Kenar ilmeğinden sonra iki ters, dokuz tane düz ilmek örüyoruz. dokuz tane düz, iki ters, dokuz düz. Çok kolay ve çok gösterişli bir model. Örgüye yeni başlayan arkadaşlarım bile kolaylıkla yapabileceği bir model. iki ters, kenar ilmeğimizi de düz olarak örüyoruz. Arka yüzdeyiz ve modelimizin dördüncü sırasındayız. Kenar ilmeğimizi örmeden sağ şişimizi alıyoruz. iki ters örüyoruz, iki düz örüyoruz, pardon. dokuz tane ters örüyoruz. iki düz, dokuz ters.
iki düz, kenar ilmeğimizi de ters olarak ördük. Modelimizi iki kere kurduk. Modelimiz ön yüzden bu şekilde görünmekte. Arka yüzden böyle. Bu modelin örgümüzü kenara koyalım. Ben size biraz daha ilerlemiş halini göstereyim. Bu da benim video öncesi ördüğüm model. Bu ön yüzü, bu arka yüzü. Burada ben lastik üstüne yaptım. Bu modeli nerede kullanabiliriz? Bu modeli bebek yeleklerinde, bebek hırkalarında, yetişkin yeleklerinde, yetişkin hırkalarında, süveterlerde, hatta şallarda, etol şallarda bile yapabileceğiniz bir model. Çok da kolay bir model. Yapmak isteyen arkadaşlara şimdiden kolay gelsin. Kanalıma abone olmayı, beğendiyseniz beğeni yapmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.